Selamünaleyküm, merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Gene bir antifrizle ilgili bir video paylaşacağım. Ee, siz değerli misafirler ve izleyiciler bunlardan bilgi edinsin diye. Şimdi arkadaşlar bu arabanın e, araçların daha çok e, çoğunlukla şöyle söyleyeyim. E, genel anlamda bütün araçların antifrizleri nasıl değişir onu göstereceğim size. Bir sanayi usulü var. Normal yukarıdan antifriz konularak iki litre, bir buçuk litre, üç litre o şekilde üzerine havalandırma tapasıyla hava alınarak var. Bir de e, teknik anlamda alınan var. Onu göstereceğim. Bazı araçların havası çıkmayabiliyor. O yüzden teknik anlamda havalandırmasını e, içerideki basınç yapan havayı nasıl emiş yapıyoruz? Nasıl havasını alıyoruz arabanın? Onu göstereceğim. Arabamız, gel böyle önden göster. Arabamız B M W G otuz kasa, bir altı benzinli, iki bin on yedi model ve üstü diye geçiyor arkadaşlar. Yeni kasa. Şimdi yaklaşalım. Bir yaklaşalım. Ben bağlantıları komple kurdum. Bilgisayarı gösterelim. Gel. Şimdi arkadaşlar şuradan da göstereceğim. Yakınlaşalım hafifçe. Şurada göstereyim. G otuz diye görebilirsiniz. iki bin yirmi diyor ama iki bin on yedi üstü diğer araçlarda da bu aynı arkadaşlar. Fark etmiyor. Aşağı geliyoruz. Burada değerler var. Peki bu arabaya ne koyacağız? Havası nasıl alınacak? Kaç litre? Litresi bazen yazmayabilir ama bakın arkadaşlar burada iki bin on sekiz model arabaların mesela motor soğutma suyu yüzde elli antifrizli iyonize su, yani saf su diyor. Mesela atıyorum bu arabanın altı litre su haznesi varsa üç litresi antifriz, üç litresi su olması gerekiyor arkadaşlar. Ama genelde sanayide biz dahil üç litre antifriz koyup geri kalanını su koyabiliyoruz. Çünkü Türkiye şartlarında zararı olmuyor arkadaşlar. E, yurt dışında soğuk ülkelerde değişkenlik gösterdiği için antifrizi doğru koymak gerekiyor. Ama biz burada gene cihaza göre hareket edeceğiz. Bakalım ne olacak. Şimdi arkadaşlar soğutma suyu e, olarak yüzde elli antifriz ve yüzde elli de su koyacağız. Ama musluk suyu olmaması gerekiyor. E, ya damacana olabilir ya da e, içme suyu olacak ya da saf su olacak. Eksi kırk derecenin üzerinde olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar buraya hemen ilavemizi yapacağız. Bakın şimdi bunun içinde antifriz var. Kaç litre? iki, üç. üç litre antifriz, üç litre de normal içme suyumuz var arkadaşlar. Şimdi buraya ilave yapacağız. Mesela bir buçuk litre, bir buçuk litre yapacağız. Siz görün diye. Koyduğumuz antifrizin içindeki marka olduğu için göstermek istemiyorum pek fazla ama kaliteli bir marka kullanırsanız daha iyi olur. iki.
Şimdi ilk etapta bir buçuk bir buçuk olarak deniyorum. Diyelim ki içeride hala alacak yer var. Ve tekrardan yarımşar litre ya da birer litre daha ilave edebiliriz. Kendimiz ayarlıyoruz. Biraz bu süreç meşakkatli olduğu için bunu herkes yapmayabiliyor. Açıkçası biz de havası zor çıkan araçlarda daha fazla bunu deniyoruz. Çünkü güncel otomobil araçlarda bunlara gerek olmayabiliyor. Bunda da aynı şekilde normal içme suyumuz var. bir buçuk litre su, bir buçuk litre de su ve antifriz karıştıracağız. Ve size onu da ölçüp söyleyeceğim. iki oldu. Bu bidonumuz zaten beşlik muhtemelen. Evet, yaklaş. Şimdi bir buçuk litre suyumuz kaldı. Bir buçuk da burada antifrizimiz kaldı. Zaten bu üç litreydi. üç litreydi. Yani şuradan tepesine bir buçuk su, buradan da buraya bir buçuk antifriz koyduk. Şu an bunun içinde üç litre var. Şöyle bir tane e, refraktometre. Refraktometremiz var. Eksi değerini ölçen, yoğunluğunu ölçen. Şu şekilde mesela ben şu şekilde şunun içinden alıyorum. Damlatıyorum. Ve hep beraber izleyeceğiz. İlk önce ben bakıyorum. Evet. Eksi otuz. Yakınlaş. Bak. Burada eksi kırk derecenin üzerinde olması gerekiyor diyor. Bakalım burada kaç olmuş? Eksi otuz olmuş. Bak gel. Şimdi bakalım netleştirebilecek miyiz? Dur. Ayarlayacağım. Bakın arkadaşlar. Eksi otuz. Aynen. Eksi otuz otuz bir gösteriyor arkadaşlar. Şimdi burada yüzde elli yüzde elli diyor. Bazen ayar tutmayabilir. yüzde elli dediği için biz aynı yüzde elli elli koyduk. Bakın teknik olarak yaptık ama eksi kırkın üzerinde olması gerekiyor. Biz eksi otuz yaptık. Şimdi ne yapalım? Şöyle yapalım. Şu antifrizden şöyle biraz daha, şöyle bir yarım litre daha su tarafına ilave edersek yarım olmadı ama deneyeceğiz bakalım. Şimdi şuradan tekrardan alıyoruz. Şöyle yapıyoruz.
Evet, gel şimdi bak. Arkadaşlar şuraya bakın mesela. Şimdi tam yarım koymadım. iki yüz elli gram koydum. Değişikliğe bakın, dikkat edin. Bakın eksi otuz beş, otuz beş olmuş. Fark ettiniz mi? Hatta sağ taraftaki de eksi kırka dayanmış. Şimdi bir yarım daha koyalım, ilave edelim. Ne oldu? iki litre antifriz, bir buçuk litre su koymuş olduk arkadaşlar. Bakın. Şurayı göster. Az daha koyacağız herhalde. Çok az. Evet. Şimdi burayı göster. Evet. Şimdi şunu tekrardan siliyorum, temizliyorum. Ve şunun içinden tekrardan alacağız. Şimdi eksi diğer, eksi kırkı bulmamız için bu şekilde ayar yapmamız gerekiyor. Aynı bir iki derece daha olmuş. Biraz daha eklememiz gerekebilir. Evet, eksi otuz dokuz. Çok ilave de az daha. iki yüz elli daha koyduk. Ne oldu? iki iki yüz elli. Gel. Bak şimdi arkadaşlar, dikkatli bakın. Şimdi eksi kırk beş oldu. Soldan bakarsanız eksi kırk iki, kırk, kırk bir, kırk iki. Şimdi ince ayar gerektiği için bunu boşaltmayacağım. Neden? Gel. Gel buraya. Eksi kırk derecenin yakınlaş buraya. Sağ tarafa görsünler. Netleştir. Eksi kırk derecenin üzerinde zaten diyor. Üstünde olması gerekiyor diyor. Yani eksi kırk bir olur, kırk iki, kırk üç olur. Biz kırkın altında durmaması için böyle uğraştık. Siz değerli e, seyirciler bunu izlesin ve öğrensin ve görsün diye. Şu an içi tamam. Şunları ayırıyoruz. Şunları kenara koyuyoruz. Evet. Şimdi bağlantımızı nasıl yapıyoruz onu göstereceğim arkadaşlar. Zaten bu sistemi biliyorsunuz. Daha önceki videolarda da paylaşmıştım. Yakınlaşalım. Bunu buraya takıyoruz. Şu vanayı her zaman kapalı tutmamız lazım ki içindeki basıncı çekelim. Arabanın içindeki. Evet. Şimdi ben burayı çekeceğim. Dikkatli bak ve şu hortumu göstermen gerekiyor. Şimdi burayı kapatıyorum. Burası açık. Şurası zaten açık. Şuradan açıyorum ve burayı da kapatıyorum. Bar saatine bak. Yükseliyor. Şuraya bak. Bakın hortumu çekiyor. Bakın ip gibi oldu, gördünüz mü? Çekiyor. Şimdi bunu çekecek. Ayrıyetten şunun kontrolü de yapılabiliyor arkadaşlar. Motor sisteminin içinde herhangi bir hava kaçağı varsa buradan çekerken bir yandan da düşmesi lazım. Nasıl? Gösterelim. Yakınlaş. Şu an kapattım. Burası da kapalı. Bak.
Bar saati çok minimal düşüyorsa bunda problem yok. Çünkü buradaki vanayı kapattık. Herhangi bir hava yerlerinden kaçırıyor olma ihtimali var. Ama şu şekilde olursa bakın. Gördünüz mü? Burayı açtım. Bunu arada dengede tutmamız gerekiyor. Şimdi burayı çektik. Burası kapalı. Ne yapıyoruz? Arabanın içindeki basıncı çekeceğiz ki e, oluşturduğumuz antifrizi arabanın içine aktarabilelim. Ve içinde bunun süzgeci ve o-ringi de var arkadaşlar. İçindeki pisliği almasın diye. Ve bunu da içeri bu şekilde koyuyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar sistem şu. Burayı kapatırken burayı açıyoruz ve içerideki suyu sisteme, yani motorun içine aktarıyoruz arkadaşlar. Dikkatli bakın. Bakın. Şu an çekiyor. Hortumdan da göreceğiniz de üzere şu an çekiyor. Bu taraftan çekip bu tarafa basıyor arkadaşlar. Bar basıncını göster. Basıncımız düştüğünde tekrardan aynı uygulamayı, aynı işlemi yapacağız. Ve orijinali bunlarda mavi antifriz çıkıyor. Şimdi basınç düştü. Ne yapıyoruz? Aynı şekilde kapatıyoruz. Ve üzerinize dikkat ediyoruz ki buradan hava tahliyesini atıyor çünkü. Evet. Bar saatine dikkat. Evet, bir yerde tıkanacak. Tıkandıktan sonra yani dolacak. Daha çekecek bir yer olmadığı için vanaları değiştiriyorum. Şu şekilde. Burayı kapatıp burayı açtığımda arabanın içerisindeki hava basıncı ile beraber buradaki suyu sisteme basmış oluyoruz arkadaşlar. En son ise arabanın üzerine ilave etmemiz gerekiyorsa yukarıdan ilave ederek şurayı göster, aşağıyı göster. Şöyle yapalım. Şuradaki havalandırma, tahliye sibobunu açarak havasını alabiliyoruz. Bu şekilde yaparken en azından en arkada kalan hava çıkmış oluyor, vakumlamış oluyor. Evet. Tekrardan aynı şeyi yapıyoruz. Üzerine dikkat et. Tekrardan aynı uygulamayı yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu basıncı bu şekilde yaptığında artık suyu içine ilave etmiş oluyoruz.
Evet. Şimdi arkadaşlar burayı göster. Evet. Şimdi şuradan suyu buraya kadar içeriye alabildi. Daha yukarıda ve içerideki hava basıncı olmadığı için şimdi tahliye sibobundan bunun havasını alarak yapacağız arkadaşlar. Şimdi burayı kapatıyoruz. Şunu çekelim. İçinde hava yok zaten. Evet. Bu arada video çekerken telefonum çalıyormuş. Eşim arıyormuş. Ve şu an videoda olduğum için de şu an arayamayacağım ama videoyu sonlandırdıktan sonra kendisini arayacağım. Evet, içeriği gösterelim. Bak. Işık tutuyorum. Bakın arkadaşlar, ağzına kadar antifriz aldığı için ben şu an e, buraya daha koyamıyorum. Yani hava yetmiyor, çekmiyor vakumla, vakumlayarak. Şimdi buradaki tahliyeden açıp o şekilde havasını almış olacağız. Yani ilave olarak. Ve aynı şekilde arkadaşlar bunlarda iki tane hazne var. Bir klimanın iki, bir motor sistemi iki. Bu da klima. Aynı video olarak buna da yapacağız arkadaşlar. Çekeceğiz, basacağız. Aynı buraya yaptığımız gibi. Ondan sonra en son kapağı çıkardıktan sonra buraya da üzerine ilave edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ağzında su var. Gördüğünüz yani antifriz var. Şimdi ilave olarak normalde arabayı çalıştırarak yapmamız gerekiyor ama ben size işin sistemini gösteriyorum. Bakın. Şuradan hafif bunu pompalayınca hafif buradan antifriz gelecek zaten arkadaşlar. İçinden mavi antifrizin gelmesini. Evet. Mavi antifriz geliyor. Şimdi arabayı çalıştıracağız. Buraya kadar suyu getirebildik. Evet. Ben şöyle kamerayı alayım. Canım sana zahmet arabayı bir çalıştıralım rolantide. Çalıştır. Tamam. Gel videoyu. Devam et. Eski paslı kalıntılar var. Onları zaten ben duru suyla iki kere temizledim. Ama mavi antifriz koyduk şimdi. Buradan da havasını alacağız. Ama iş bitiminde e, bu antifriz bittikten sonra arabayı teslim edeceğiz. Müşteri keyfe keder. Bir bakım sonra, bir bakım sonra eğer e, motor sistemin, su sisteminin içinde gene bir kalıntı varsa boşaltıp yeni antifrizini koydurabilir arkadaşlar.
Evet, yakınlaş. Bak buradan mavi geliyor artık. Bak görebiliyor musunuz arkadaşlar? Mavi geliyor. Eren'cim kameradan görünüyor mu mavi? Görünüyor mu? Evet, artık mavi geldiği için şu an bidonumuzda bakın sonunda ve içeriği göster. Max derecesinde şu an ve havasını almış oluyoruz. Bu şekilde motor sisteminin antifrizi değişmiş oluyor. Burayı göster. Tatlı sıkı yapıp bırakıyoruz. Max derecesini gördükten sonra herhangi bir şey ilave etmiyoruz. Zaten motorun sesi de değişti arkadaşlar. Motor suyunu koyduktan sonra, havasını aldıktan sonra sağlıklı bir şekilde işlem bitmiş oluyor. Şimdi burada da biz klimanın içini de göstereyim. Klima soğutma sistemi farklı arkadaşlar. Burayı da göstereceğim size. Aynı şekilde biz burayı pompalayarak buradan havasını aldık. Yani içindeki suyu attık. Havasını da çıkardık. Göster içini. Aynı şekilde arkadaşlar. Bakın içi boş. Şimdi aynı şekilde buna da bu uygulamayı yapacağız. Arabayı şimdi ilk etapta bir istop edelim. Arkadaşlar motordaki su sistemi nasıl değişir? Antifriz kaça kaç hangi ölçüye konur? Sizlere paylaşmaya çalıştım. Ee, elimizdeki refraktometre ile arabanın içindeki eksi değerini bularak ve sistemde ne yazıyorsa eksi kırk yazar, eksi otuz yazar, eksi elli yazar. Bazı araçlarda eksi altmış yazıyor, eksi elli yazıyor. Eksi elli yazsaydı ona göre oran orantısını değiştirecektik arkadaşlar. Orada yüzde elli elli diyor ama arasında yüzde elli, yüzde yetmiş falan konulabiliyor arkadaşlar. Bunlara pek takılmamak gerekiyor. Teknik anlamda elimizden geldiğince arabaya saygı duyduğumuzu zaten bu şekilde belirtmiş oluyoruz ve en doğru bir şekilde arabanın antifrizini değiştirmiş olduk. Havasını almış olduk. Vakum nasıl yapılıyor? İçindeki hava basıncını nasıl çekiyoruz? Bu sistemi sizinle paylaştık. Siz de aracınızı seviyorsanız bizimle aracınızı paylaşabilirsiniz. Arabayı getirerek antifriz değişimini biz de gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde anlattığım gibi buradaki sistemi de yapacağız ve B M W aracı müşteriye teslim edeceğiz. Buraya kadar seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Ee, yararlı ve faydalı bir içerik olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ihmal etmeyin. Kanalımıza daha abone değilseniz abone olmayı, bildirim sesini açmadıysanız bildirim sesini açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, klimadaki haznemizin antifrizimizi de şu vakum sistemiyle ne yapmış olduk? Antifrizi yenilemiş olduk arkadaşlar ve basınç verdik. Bakalım bas-, basınçta bir düşme var mı? Herhangi bir kaçak göçek var mı? Evet arkadaşlar, herhangi bir basınçta kaçak yok arkadaşlar. Size bu şekilde göstermeye çalıştık. Bunu da ilave etmek istedim.